Lay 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 lom, lay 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 lom. Lay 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 lom, lay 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 lom. Köpeğin nereye gittiğini gördün mü?
Hayır. Peki sen nerede olduğumuzu biliyor musun?
Sanırım kaybolduk.
Aklıma bir fikir geldi. 1, 5, 5. Alo. Biz kaybolduk ve nerede olduğumuzu bilmiyoruz.
Peki çocuklar, korkmayın. Şu anda nerede olduğunuzu görebiliyorum. Ben sizi almaya gelene kadar bulunduğunuz yerden ayrılmayın.
Tamam, bekliyoruz.
Aferin çocuklar. 155 polis imdatı aramakla çok iyi bir iş yaptınız.